Değerli dostlarım hepinize merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte gram altın analizi yapacağız. Dilerseniz hızlıca videomuza başlayalım. TradingView'de yapmış olduğum en son fikir yayınında satış yönünde olduğumu ve bu dokuz yüz yirmi bandının üzerine geçemediğimiz takdirde bu yönde kalmaya devam edeceğimi sizlerle paylaşmıştım. Buradaki fikir yayınımı takip ederek stratejimi buradan okuyabilirsiniz. Bu yayından sonra gram altında dokuz yüz on altı bölgesine doğru bir yükseliş izledik ve yine iğne şeklinde kalmaya devam etti bu değerli arkadaşlar. Şu dokuz yüz beş hattına bir kırmızı çizgi attım ve bunu niye yaptığımı sizlerle paylaşayım. Bakın yukarıda dokuz yüz yirmi, aşağıda dokuz yüz beş bandına sıkışmış bir gram altın görüyoruz. Yaklaşık bir haftalık süredir bu bölgeye girişini yaptı. dokuz yüz yirmiye iki kere değdi ve kafasına tokmağı yedi deyim yerindeyse. Bu bölgede sıkışmaya devam ediyor. Ayrıca yukarıdan gelen kısa vade oluşan düşüş trendinden sizlere bahsetmiştim. Bunun yanı sıra tabii çok fazla tepki görmediğimiz on dört yetmiş seviyelerinde devam eden dolar T L paritesiyle beraber yine önceki videoda paylaştığım düşüş trendini takip eden ve ortalama yüzde beşlik fiyat aralığının üzerine çıkamayan bir ons altın söz konusu olunca tabii de bir sıkışma olması kaçınılmazdı. Şimdi buradan sonra ne olacak? dokuz yüz yirmiyi geçirmiyorlar arkadaşlar. dokuz yüz beşin altına da inemiyoruz. Yinelemeler olmuş ama kapanışlara baktığımız zaman mumların uzunluğunu giderek kısaldığını gözlemleyebiliyoruz burada. Her ne kadar şu yeşil mumdan itibaren gerçekleşen oluşumun biraz bayrak flama formasyonunu andırmasının yanında halen düşüş trendinin içerisinde olmamız bu oluşumu akıllara getirmenin biraz erken olduğunu bize işaret ediyor. Peki bu sıkışmadan, bu cendereden nasıl çıkacağız? Onu biraz konuşalım İsterseniz. Bu düşüş hattının üzerinde bir günlük kapanış geldiği takdirde tabii ki de önemli bir direnç seviyesi olmayı sürdüren dokuz yüz yirmi T L seviyesinin üzerinde bir kapanış gelmesi demek yukarı doğru sert hareketler izleyeceğimiz anlamına geliyor. Bu da dokuz yüz otuz altı dokuz yüz elli dört aralığında oluşturduğumuz satış bölgesi, satıcıların biriktiği bir bölge var demiştik bu hatta. Tekrardan bu bölgeye geldiğimizde bir dirençle karşılaşacağız. Tabii yön bu tarafa olursa bu bölgeye hızlı bir şekilde geleceğini değerlendiriyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Ama halen düşüş trendinin dışarısına çıkamayan bir gram görüyoruz. Öncelikli olarak dokuz yüz beşin aşağı yönlü geçilmesi durumunu ele alacak olursak şu bayrak flama formasyon oluşumunun henüz onayını alamadığımız için bunu bir varsayım olarak değerlendirdik ve sildik arkadaşlar. Şimdi aşağıda dokuz yüz beşin altından bahsedelim demiştik.
dokuz yüz beş altına geçilip günlük kapanış aldığımız takdirde devam eden düşüş trendinin satışları daha da sertleştireceğini ve fikir yayınında da paylaştığım gibi sekiz yüz seksen ila sekiz yüz yetmiş beş aralığına, hatta sekiz yüz altmışlara kadar bir iğneleme hareketi izleyebiliriz. Bu durumda satışların sertleşmesi durumunda bu bölgeleri test etme ihtimalinin yüksek olduğunu ve buralara alım emirleri yazarak bu olası düşüşün gerçekleşmesi halinde bunu alım fırsatına çevireceğimi yine sizlerle paylaşmıştım. Aşağıda dokuz yüz beş, yukarıda dokuz yüz yirmi. Ne tarafa gider bu? Şu an arkadaşlar teknik anlamda bakıldığında beklentinin aşağı yönde olduğunu söyleyebilirim. Günlük bazda en azından burada oluşan üzerinde uzun iğnesi olan hacimsiz bir mum ve hemen yanında oluşan dojiden sonra artık burada satıcıların devreye girmeye başladığını işaret ediyor bize tabii mum formasyonu olarak değerlendirdiğimizde. Burada bahsettiğim mum oluşumunun egale olması için yine bakın iğnesi uzun olan mumun son fiyatlandığı yer dokuz yüz yirmi bandı. Yine bunun üzerine kapanış gelmesinden ziyade fiyatın geçilmesi durumunda burası egale olacaktır ve yön yukarı, yön yukarı diyebiliriz ki bu yaşandığı takdirde zaten şuradaki düşüş hattını kırmış olacağız değerli arkadaşlar. Pozisyona girmek isteyen arkadaşlar bu oluşumların gerçekleşmesini beklemek zorunda. Çünkü bu bölgede alım yapmak riskli dostlar. Neden riskli? Ee, önemli bir direnç seviyesinde değiliz. Bakın şu yeşil bölge gibi. Önemli bir destek seviyesinde de değiliz. Şuradaki sarı bölge gibi. Evet, şu an ortalarda sıkışmış bir yerde işleme girmek veya işte satış yapmak çok mantıklı olmayacaktır. Zaten ticarete ters bir hareket. Bir malın fiyatı çok yükselir, satarsınız veya bir malın fiyatı çok düşüktür, çok ucuzdur, alırsınız. Şu an ortalarda gezinen bir fiyatta belki soranlar olacaktır. Hocam buradan alınır mı, girelim mi, çıkalım mı veya işte satalım daha düşer mi şeklinde gelen sorulara bu aralığın özellikle dokuz yüz beş dokuz yüz yirmi aralığının karar bölgesi olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. yirmi üzerine geçerse alış yönünde, dokuz yüz beş altına geçme durumunda satış yönünde devam ederim. Zaten en son paylaştığım fikir yayınında gram altında satış yönünde olduğumu sizlerle teknik olarak paylaşmıştım yatırım tavsiyesi olmadan. Bunu bu şekilde takip edeceğiz dostlar. Günlük kapanışlar çok önemli. Kırılım dediğimiz şeyin oluşması için dokuz yüz beş altına veya dokuz yüz yirmi üzerine günlük kapanış almamız şart değerli arkadaşlar. Veya şuradaki düşen hattın üzerine yedi Nisan itibariyle, bu arada saat sıfır bir otuz iki itibariyle bu videoyu size çekiyorum. altı Nisan kapanışı dokuz yüz dokuz seviyesinde oldu ve çok kararsız bir doji oluşmuş durumda. Ve şu an yeni açılan günlük mumun ilk saatlerindeyiz ve ne tarafa gideceği yine halen belirsiz durumda. Peki göstergelerimiz bize neyi işaret ediyor? M A C D göstergesinin halen satış yönünde Piyasanın devam ettiğini, bize işaret ettiğini söyleyebiliriz. E, aşağıda I F T R S I göstergem var. R S I göstergesi de yine yani yukarı yönde bir pozisyona geçmek için erken olduğunu bize işaret ediyor. Satışların devam edebileceğini işaret ediyor diyebiliriz. Yani şu an işleme girmek isteyen, alım yapmak isteyen veya satış yapmak isteyen takipçilerime dokuz yüz beş ve dokuz yüz yirmi aralığının yukarı veya aşağı yönde dışarı çıkılıp kapanış görmemizde fayda olduğunu söylemek isterim. Ona göre onlar da işlemlerine yön verirler. Tabii kendi analizlerini de yaparak kısa, uzun ve orta vadede beklentileri doğrultusunda işleme girebilirler. Biliyorsunuz gram altında uzun vadede her zaman yükseliş grafiğini izliyoruz. Kısa ve orta vadede düşüşler yaşanabiliyor. Şu bölgede de olduğu gibi yükseleni kırdığını dokuz yüz otuz beş seviyelerinden sonra sizlerle paylaşmıştık. Burada da bir karar aşamasında daha da aşağı gitme durumu olabilir. Bu bölgede kapanan son iki günlük mum ve e, halen yukarıdan takip ettiğimiz düşüş trendinin altında fiyatlanıyor olması aşağı yönde hareket edebileceğini biraz daha ön plana çıkarıyor. Umarım bugün itibariyle yani yedi Nisan kapanışıyla bir karar verdiğini gözlemlemiş oluruz gram altında. Yine gün içerisinde Twitter üzerinden de kırılım gerçekleşmesi durumunda paylaşım yaparım arkadaşlar. Ve fırsatım olursa yine TradingView üzerinden fikir yayını paylaşımı gerçekleştireceğimi söyledikten sonra videomuzu artık kapatalım. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmişsinizdir. Bir nebze daha faydalı olduysa videomuzu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.